Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok sevdiğim bir ürünü inceleyeceğiz. Bir yıldır kullanıyorum ben bu ürünü. Gerçekten çok memnun kaldığım, bazı artılarının bazı eksilerinin olduğu bir ürünü inceleyeceğiz. Samsung'un Bluetooth mouse'u. Benim bunu tercih etmemin nedeni tamamen dongle olmaması arkadaşlar. Bu ürünün dongle'ı yok. Yani dongle dediğim şey şu, hani Bluetooth klavye mouse alıyorsunuz veya normal klavye mouse alıyorsunuz, kablosuz. Bunları bağlayabilmek için bilgisayara bir USB takıyorsunuz. Küçük şöyle parmak ucu kadar olan bir USB takıyorsunuz. O aslında Wi-Fi alıcısı, yani dongle oluyor. Ben bunu bilgisayara takmayı tercih etmiyorum. Hoşuma gitmiyor açıkçası. Bilgisayarın USB portunu dolduruyor. Hem şık bir görüntü olmuyor kullandığınızda. O yüzden böyle Bluetooth'lu bir modeli tercih etmek istedim kendim için. Mouse olarak. Bu mouse Bluetooth'lu arkadaşlar. Laptopunuza, bilgisayarınıza bağlanması için Bluetooth'la eşleştiriyorsunuz ve herhangi başka bir şeyle bağlanmıyorsunuz. Bir kere bilgisayarınıza, laptopunuza ürünle bağlandığınız zaman bir daha herhangi bir şey istemiyor. Bilgisayarınızı açtığınız zaman otomatik Bluetooth'ta bu da açıksa eğer kendini eşleştiriyor ve hani hazır bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yaklaşık ürünü 1-1,5 senedir kullanıyorum. Gerçekten çok beğendiğim bir ürün. Şöyle söylemek istiyorum. Ürün tasarımı çok güzel. Ama kullanım açısından çok uzun süreler kullanabileceğiniz bir ürün değil. Çünkü şöyle bakarsanız ergonomisi gerçekten çok ince. Yer kaplamıyor. Çok zarif, narin. Ama eğer benim gibi büyük bir eliniz varsa yani mouse altına kayboluyor arkadaşlar. Bakarsanız böyle. Mouse gerçekten elinizin altına kayboluyor. Şöyle elinizin ucunda mouse'u tutuyorsunuz ve o şekilde kullanıyorsunuz. Ama dediğim gibi şarjı inanılmaz gidiyor. Yani şarjlı bir ürün değil bu. Pilli bir ürün. Ama 1,5 yıl önce bir pil takmıştım içine ve hala aynı pille gidiyor. Az sonra imkanım olursa bilgisayar üzerinde de gösteririm ve hala içinde %60 %70 şarj olduğunu gösteriyor cihazın. Şöyle incelemeye geçersek üzerinde bir tane bağlanmanız için Bluetooth tuşu var. İlk eşleştireceğiniz zaman buna basılı tutuyorsunuz. Birkaç renkli ışık yanıyor. Sonra bilgisayarınızdan Bluetooth'u bulup eşleştiriyorsunuz. Alt tarafında bir tane açma kapama tuşu var. Bu tuşla bu şekilde açma kapama yapabiliyorsunuz. Bu da pilinin çok az gitmesine neden oluyor. Kullanmayacağınız zamanlarda bunu kapatarak deaktif bir konumda tutabiliyorsunuz. Ama ben şöyle söyleyeyim, bunu sürekli açıp kapatmakla uğraşmıyorum. Yine de 1,5 yıldır bu cihazı bununla kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Üst kapağı bu şekilde rahat bir şekilde açılıyor. İçine bu şekilde bu büyüklükte bir kalem pil alıyor. Şöyle normal bir kalem pil takmıştım ben bunun içine. Öyle çok iyi bir markada olduğunu zannetmiyorum. Yani 1,5 yıldır bununla böyle devam ediyorum.
Büyük bir kalem pil alıyor. Tek bir kalem pil alması gerçekten iyi oldu benim için. Hani uğraşmıyorum. Zaten bu kalem pillerden çokça var elimizde. Bu şekilde kapatıyorsunuz. Eksi olarak söyleyebileceğim bir noktası var arkadaşlar. Benimkinin orta topunda biraz sıkıntı var. Yani 1,5 yıllık kullanımın sonunda orta topunu aşağı yukarı çekerken bazen böyle hissizleşiyor. Bir yerine iki kere atlama yapabiliyor. Bunda öyle bir sıkıntı gördüm. Bir arkadaşım daha vardı. Bunun aynısından aynı anda aldığımız bir arkadaşım. Onda hiçbir sıkıntı yok. Onda orta topunda herhangi bir sıkıntı yok. Ha, benimkinde de sadece biraz hissizleşti. Bazen sayfayı bir kere çekmem yetmiyor. İkinci kez çektiğim zaman çalışıyor. Şöyle yanda iki tane ileri ve geri sayfa tuşu var. Ben bunları çok kullanıyorum. İnternet üzerinde işlemler yaparken sayfa geriye basmak için, hani geriye gitmek için sayfada şuna bir kere basıyorum. Sayfayı geri götürüyor. Bir kere bastığımda da ileri götürüyor. Sensitivi çok güzel. Yani hassaslığı çok güzel. Kullanırken herhangi bir sorun yaşamıyorum. Ama dediğim gibi hani gördüğüm sıkıntılardan biri çok ufak arkadaşlar. Çok çok güzel. Tasarım falan çok güzel ama çok ufak. Uzun süreler hani bununla oyun falan oynayamazsınız ama hani işle ilgili bir şeyler yapıyorsanız günlük kullanımda mükemmel. Çünkü çantanıza atıyorsunuz, hiç yer kaplamıyor. Şarjla ilgili derdiniz olmuyor. Çok kompakt, sessiz. Yani tuş sesi yok gibi bir şey. Şöyle bakın. Ürün tuş sesi yokmuş gibi bir şey. Yani iş ortamlarında çalışırken veya sağda solda dışarıda çalışırken çatır çatır ses çıkartan bazı klavye mouse'lar var. Arkadaşlar olmuyor. Çak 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 ses geliyor. Hoş olmuyor. Şöyle kısaca sizde bir bilgisayarda da göstermek istiyorum. Şöyle bilgisayarımız gelsin. Hemen açalım. Şifreyi ben gireyim. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim cihazın kurulumuna hep beraber. Şöyle oluyor arkadaşlar. İlk başta alt taraftan açma kapama tuşunu açıyorsunuz. Ondan sonra buradaki alana basılı tutuyorsunuz. Şu ortadaki tuşa. Görüyorsunuz bakın birkaç tane farklı ışık yanmaya başladı. Sonra zaten bilgisayarınız eğer Bluetooth'luysa otomatik olarak eşleşme buluyor. Ve eşleşmede size söylüyor bağlanayım mı bağlanmayayım mı ne yapayım diye. Hemen bağlana tıkladığınız zaman görüyorsunuz ışığı yandı. Fare bağlanıyor ibaresi geldi ve cihazınız hazır dedi. Arkadaşlar şu an kullanıma hazır. Ve bunu sadece bir kere yapıyorsunuz. Cihazınız mouse'u algılıyor. Bundan sonra her açıp kapattığınızda, her restart attığınızda eğer cihazınız aktifse Bluetooth'unuz otomatik olarak eşleşiyor ve hızlı bir şekilde kullanabiliyorsunuz.
Şöyle size şunu da göstereyim. Şuradan basarsak, diğer Bluetooth aygıtlarına bakarsak. Arkadaşlar şöyle size göstermek istiyorum. Yaklaşık ben bu mouse'u 1,5 yıldır kullanıyorum. Ve hani açıp kapatmıyorum cihazı böyle sürekli. Şurada görebilirsiniz arkadaşlar. Hala %64 şarjlı olduğunu söylüyor. Ve inanılmaz bir şey. Düşük bir güç tüketimi olan bir mouse daha görmedim. Hem bu kadar güzel, kompakt, hem de çok az bir güç tüketimi olan bir cihaz bulamadım açıkçası ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Herhangi bir pil derdiniz olmuyor. İşte pil aramak zorunda kalmıyorsunuz. En olur olmadık yerlerde piliniz bittiği zaman gerçekten insanı çıldırtabiliyor. Ama gördüğünüz gibi 1,5 yıllık bir kullanımın ardından hala %64 şarjı olduğunu gösteriyor ve hani cihazınızda ne kadar şarj kaldığını da gösterebilmesi çok önemli. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Çok da memnun kaldım. Yani dediğim gibi bazı eksileri var. Nedir? Uzun süreli kullanımlarda hani elinizi yorabiliyor çünkü çok ufak bir şey. Bunun için tasarlanmış tamamen. Yani çok güzel gözüküyor. Çok slim gözüküyor. Bir de dediğim gibi şu orta topunda ben de 1,5 yılın sonunda bir hissizleşme oldu gibi ama diğer alan arkadaşımda herhangi bir problem yok. Onu da belirtmek isterim size. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone olup destek olursanız gerçekten çok memnun olurum. İncelememi istediğiniz herhangi bir ürün varsa bana altta yorumlarda belirtebilirsiniz. İnceleme için ürün de gönderebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize çok saygılar. Görüşmek üzere.